Merhabalar, ben Hasan. Kocaeli Üniversitesi Mühendislik Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Bu videomuzda da süt pastörizasyon projemizi yapmaya devam edeceğiz. Önceki videomuzun ardından trend tagleri tanımlayıp bunlarla grafikler çizdireceğiz. File diyoruz, new diyoruz. Buradan yeni bir sayfa oluşturuyoruz. Sayfamız single page. Bunu onaylıyoruz. Bu sayfamızın varlığını şimdi bir kaydedeceğiz. Ctrl S'e bastım. Kayıt şeklimizde proses, evet, proses analiz olacak. Bu şekilde burayı kaydedeceğiz. Kayıt işlemi tamamladıktan sonra bir de pop-up sayfası oluşturacağız. Bunun için tekrar file diyeceğim. New diyeceğim. Page. Burada pop-up sayfasına tıklıyoruz. Ardından kaydediyoruz. Ve burayı da save'leyeceğiz. Bunu yukarı getireceğiz. Belki başında ünlem olacak pop-up sayfası olduğu için. Sonuna da pop-up yazacağız. Ardından burayı da kaydedeceğiz. Şimdi F5'e basacağım. Burada F5'e basmayacağım. Önce tanımlamalarımı yapacağım. Pardon. En azından geleceğim yeri göstereceğim. Buradan gelip buradan proses analizde işlemlerimi yapacaktım. Şimdi açılsın. Açıldıktan sonra tekrar kapatacağım bu sayfayı. Evet. Şimdi ben burada taglerimizi tanımlayacağız. Explorer'dan Tags'e geleceğiz. Trend taglerimize gireceğiz. Tanımlarımıza devam ediyoruz. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Sonrasında tag name'imizi de yazacağım ben yukarıya. Birinci kazanımız için burayı sıfır yapacağız. Periyodik olacak. File name'imizi yazayım. Data new line ekleyeceğiz. Burada T1 P1 trend olacak. Yorum tekrardan da. Evet. Böyle yok. Bit olacak. Bir olacak burası. Time'ımız burada başlayacak. 24 saat olacak. Evet. Birinci tanımlarımızı gerçekleştirdik. Şimdi bunun ismini yazacağım. Önümüze bu grafik çıktığı zaman grafiğin üzerinde yazmasını istediğimiz isim yazacak. Burayı B1 olarak yapıyorum. Tabii büyük harfle olacak. Ardından evet, problem görünmüyor. Bir girmek istemiyorum ama evet, bu şekilde tanımımızı gerçekleştireceğiz. Burada B'de olacak. Bakıyorum. Evet. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz birinci tanımımızı. Bunu ardından ikincisi için de yapıyoruz. İki için yapmamız gereken tek şey buraları düzeltmek. Diğer her şey aynı. Bakıyorum. Evet. Şimdi 3 için yapacağım. 3 için de tanımladık. Ve son olarak da bunu 4 için tanımlayıp holding tübümüzü de tanımlayacağım. Fırınlarımız burada tanımlamamız bitti. Şimdi bunu holding tüp için de yapacağım. Holding tübün de ismini şuradan holding tüp olarak gösterelim. İlk holding PV'yi seçeceğiz buradan da. Ardından holding tübün HT'sini vereceğiz. Ve kaydedeceğiz bunu da. Yorum tekrardan. Evet. Bunu da kaydedeceğiz. Tanımlamalarımız bitti. Şimdi burayı compile edeceğim. Bir problem yoksa devam edeceğim. Bir problem yok. Şimdi devam ediyorum. Evet. Şimdi run edeceğim.
Burada ilk başta girdiğimiz, buna ilk başta kullandığımız kısmını kullanacağız şimdi. Dediğim gibi Trends'e tıklayacağız. Proses analize tıklayacağız. Ardından buradan Add Pens diyeceğiz. Şu anda buraya gelmesini istediğim bilgisayarı tarayıp tagleri buraya getirmesini istiyorum ben ekrana. O yüzden Search'e tıklayacağız. Ekran geldi. Pen name'i tag olarak değiştirdikten sonra sırayla hepsini seçeceğiz. Bunları tek tek aşağı alacağım. 3 ve 4 bakıyorum, tekrar kontrol ediyorum. Tamamdır. Bunları böyle yaptıktan sonra OK diyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi ölçüyor ve bunun için de şunu tam önüne getirirsem bizim takip etmemiz daha kolay olacak. Değerleri sırayla buradan gösteriyor bizlere. P1, P2, P3, P4 ve aynı anda burada da değerlerini bize gösteriyor. Şimdi burayı biz kaydedelim. Tip kaydedelim. Şimdi burada yaptıklarımızın aynısını pop-up sayfamız için de yapalım. Pop-up sayfamız için. Yine search ediyoruz. Yine buraya getirdikten sonra tag olarak seçtikten sonra OK tuşuna basıyoruz. Aynısını burada da gösteriyor. Şimdi yan yana görmek istediğim için şöyle göstereceğim. Bunu sona getirmeye çalışıyorum. Evet. Burada da bize değerleri tek tek gösteriyor. Buradan görebiliriz bunları. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.